Geliyor gelmekte olan Fed tarafından faiz indirimi açıklanacak. İndirimi diyorum direkt, artık kesinleşmiş gibi çünkü. Bundan sonra geri dönüş olacağını zannetmiyorum. Çünkü bütün piyasa bunu fiyatlamış durumda. sıfır nokta yirmi beş puanlık bir düşüş bekleniyor. Peki neler olacak? Trump sürekli bastırıyor. Yeterli değil, yeterli değil gibi. Fakat artık piyasa bunu puanladı, fiyatladı ve bu yüzde şey sıfır nokta yirmi beş puan olarak gerçekleşmiş olacak. sıfır nokta elli düşse ne olur? Daha fazla düşse ne olur? İşimize yarar mı? Aksine yaramaz. Çünkü işlerin kötüye gittiğini anlatır. Peki artsa ne olur? Daha kötü tabii. Yani şu anda en olası pozitif durum sıfır nokta yirmi beş puan düşmesi yönünde. Piyasalarda bunu fiyatladı. Karar yarın veriliyor. Buradaki en önemli konu da tabii yapılacak olan konuşmalar. Nasıl konuşacak? Daha güvercin mi konuşacak? Daha şahin mi konuşacak? Biliyorsunuz her söylediği sözde grafik ekranları bir yukarı bir aşağı oynayıp duruyor. Yarın görmüş olacağız. Bakalım neler olacak. Bu karar öncesindeki düşüşler normal. Aşırı çıkışlar normal. E, tabii ki sonuçla beraber bu konularda şekillenmiş olacak. Herkese bol kazançlar.